Herkese merhabalar. Satisfactory serisi... Allah söyle, Satisfactory <laughs> demeyecektim, yanlış oldu. Planet Crafter serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Sabahtan beri kafam Satisfactory'de. Acaba onu mu oynasam mı ki diye düşünüyorum. Lakin YouTube'a düzenli video çekmek istediğim için de Satisfactory'ye pek giresim yok. Çünkü artık bir süreden sonra daha uzun sürüyor aşamalar. Ve sürekli artık AFK bırakmam gerekiyor videolar şeylerde. Video dışında sürekli AFK bırakmam gerekiyor ve uzun sürüyor. Ondan kaynaklı pek de giresim gelmedi. Ondan kaynaklı yeni bir video, yeni bir oyuna geçeyim dedim. Planet Crafter oyunumuzun oyun. Gördünüz mü bilmiyorum. Bir gezegen, nasıl diyeyim? Bizi kovuyorlar. Biz suçluyuz. Bizi başka bir gezegene gönderiyorlar. Bize gezegende yaşanabilir ve kaynakları yaşanabilir hale getirmemizi ve gezegendeki kaynakları sömürmemizi istiyorlar. Oyun bunun üzerine kurulu olması lazım. Aşama aşama oyunda dünyayı yeşillendirmeye çalışıyoruz. Daha ilk defa yeni save açıyorum. Standart ne diyelim? Hadi YouTube yazalım. Gezegen Prime olsun. Hiçbir şey değiştirmeyeceğim. Oyun modu standart. Standart değiştirmeyelim. Burada oyun zaten bunları ellemedik. İniş alanı yine standart olsun. Ölüm bedeli bazı eşyalar düşürürsün. Herhangi bir şekilde ne koyduysa artık. Dünyalaştırma hızı. Yanlış bilmiyorsam bu sonlara doğru çok zorlanıyor. Çok uzun sürüyor. Ondan kaynaklı böyle 1.3 iyidir. Ben 1.3'e koyacağım. Hayati değerlerin azalma hızı, meteor etkinlikleri, elektrik tüketimi, çok oyunculu dünyalaştırma faktörü, serbest inşaat, hepsinin kilidini aç, otomatik üreticilerin kilidini aç, oranların kilidini aç, cevher çıkarıcıların kilidini aç. Bunları ellemeyeceğim. Dikkat! Özel oyun ayarları oyun tecrübeni etkileyebilir ve beklenmedik sonuçlarla karşılaşmana sebep olabilir. Evet, tek yaptığım dünyalaştırma hızını arttırmak oldu. Bunun dışında bir sorun olacağını sanmıyorum. Başlayalım yani yavaştan. Modu oluşturalım hadi. Ha, direkt girmiyor. Buradan yüklememi istiyor. Yükleyelim.
Emergency. Correct your trajectory.
Standart uzay gemileriyle iniş. Gerçi nasıl gireceksin başka oyuna? Başka nasıl gireceksin ki? Lakin bir tık fazla sanki ses. Bakayım bu alanda sol altta oksijenler var. En alttaki oksijen 100 yazıyor. Onun üstünde su var. Onun üstünde cam var. Burada galiba full oksijen var. Evet. Buraya girdiğimiz zaman oksijenimiz full. Mesela bunu neyle açıyoruz?
Ha, sol klikle açıyoruz. Hepsini alalım mesela. Buradan sömüreceğimiz bir şey var mı? Tuşlara mı baksaydım önce? Hiç tuşlara bakmadım. Evet, önce tuşlara bakalım. Koşma, ışığı açma, inşaat, envanter, eylem, yıkma, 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 yıkma. Ben mi görmüyorum? Yıkılmıyor mu? Neyse. Şu an bunlara bakalım. Atandığın gezegene hoş geldin. Görevin bu gezegendeki dünyalaştırma sürecini ilerletmek. Bunu gerçekleştirmek için oksijen, sıcaklık ve basınç oluştur. İlk olarak 175 binde diyor, neymiş? 175 dünya o ne öyle? Ulaş ve atmosferin mavi olmasını sağla diyor. Burada üretim yapıyoruz. Oksijen, su, mikroçip, mikroçip. Ha, bunu yapmam gerek. Silikon ve magnezyum istiyormuş. Lan silikonla magnezyum. Silikon şu. Bu da magnezyum mu oluyor? Yok. Bu demir. Bu da demir. Magnezyum ver. Magnezyum. Titanyum. Titanyum. Silikon. Bunları bir de tek tek de envantere at. Magnezyum. Hı. Şimdi bu şekilde yaptık. Bunu ne yapıyoruz? Ha, buraya direkt gönderiyoruz. Mikroçip sırt çantası. Ha, sırt çantası da yapalım. 4 yuva açtı. Oksijen tüpü. Kobalt istiyor, demir istiyor. Bir de şunların ben bir kısmını atayım buraya. Mesela oksijen kapsül. Gerek yok. Boşa yanlışlıkla harcamayalım. Bunları da yanımda taşımama gerek yok. Birer su yeter. Yok. Lazım olan şeyleri alacağım önce. Kobalt, iki tane kobalt lazımdı. Başka ne lazımdı? Hiç dikkat etmedim aslında.
Sağ taraftakini alacağız. Tamam. Patlıcan tohumları yemek olarak kullanıyoruz sanırım onu. Ah, oksijen tüpü. Şimdi bizim 100 oksijenimiz var. Bu ne kadar veriyor? 45 veriyor. Bir buçuk kat neredeyse, güzel. Sırt çantası K1 yaptık. Fener var. İnşa etme var. Bunu yapalım. Silikon, magnezyum tamamdır. Hepsinden ikişer tane. Ya bunları sallayalım. Bunlar şimdi bana lazım değil. Bir de şunu yıkmayı deneyeceğim. Şu an yıkabiliyor olmam gerek. Sağ klik yıkıyor mu? Yok. Ben bunu nasıl alacağım ya? Bilmiyorum. Fırtına geliyor. Fırtına bir şey yapıyor muydu? Yapmıyor olması gerek. Meteorlar peki hasar veriyor muydu? Videosuna baktım, bir miktar araştırdım oyunu da unuttum hepsini. Ne var şimdi? Bir magnezyum oldu, bir silikon oldu. Ben şunları koyabiliyorsam koyayım. Şimdi yok. Burası da dolu. Bunu kuşandık. Şimdi bana yaşam alanı üret diyor. İstediğim yere yaşam alanı üretebilirim. Şimdi buralar suyla dolar mı ki? Acaba şu tepeye doğru çıkasım var da ondan önce şu meteora bakacağım. Şu meteora bakacağım ondan sonra. Burası meteorun düştüğü yer sanırım. Alüminyum çıkmış. Başka bir şey var mı? Yok. Şu an gözükmüyor. Ama enerji şey bitti, oksijen bitti. Öleceğim. Öleceğim. Yo aslında bayağı da yetiyormuş. Ben fazla acele etmişim. Şimdi Q'yla şey açıyoruz. Titanyum istiyor, demir istiyor. Zaten etraf titanyum kaynıyor. Şurada titanyum olması gerek. Şunlar titanyum herhalde. Titanyumu aldık. Ondan sonra bana bir titanyum daha gerekiyor ve silikon gerekiyor. Onun dışında gereksizleri ben bir bırakayım o zaman. Şöyle yapacağım.
Suyu içtik. Mesela buradan demir alabilirim. Alüminyumu koyabilirim. Demir lazım olacak. Onun dışında titanyum lazım olacak. Bir tane daha titanyum alalım. Nereye yerleşelim? Şurası iyi aslında, tepe. Şu tepeye koyalım şimdilik. Geçici olarak tepede dursun. Aslında burası güzelmiş. Tam şuraya yerleşeceğiz. Tamamdır. Ben yerimi buldum. Buraya koyacağım ben. Ve aha, silikon istiyor. Silikon, silikon, silikon. Ulan ciddi misin? Galiba ilk ölümümüzü... Aha, vallahi silikon çıktı. Ne tarafa koyalım? Bu taraf iyidir. Aç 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 aç. Oh, iyi iyi. Burada oksijen varmış. Şimdi bunu büyütmek için benim titanyumla etrafa tekrar şey yapmam gerek. Ondan önce ben buraya bir sandık atayım. Ne tarafa büyütürüm? Bilmiyorum. Ondan kaynaklı. Şöyle kalsın şimdilik. Gereksiz şeyleri mesela kobaltlardır vesaire buraya atalım şimdilik. Bir tane yemek kalsın yanımda. Titanyum lazım. Demir lazım bana. Bir miktar titanyumla demir toplayalım. Bir de magnezyum da lazım olur. Birkaç yerde gördüydüm. Silikon istiyor muydu bu? Yok. Bu silikon istemiyor. Demir ve sadece magnezyum. Silikonu da alalım biz. Etrafa saçılmış bunlar. Galiba meteordan düştüler. Böyleler meteordan düşmüş oluyor galiba. Tam hepsini aldım. Şşt, ne yapalım? Ne tarafa doğru büyüyelim? Böyle koyalım. Bir tane böyle koyalım. Bir tane böyle koyalım. Evet, titanyum yetmedi. Ben bir önce şunu da koyacağım ondan sonra.
Of, iyi açıldı alan. Tek sıkıntısı bunun burası böyle. Böyle bir merkezi var. Bunun çözümü neydi? Onun çözümü bunun, bu şu an tekli olarak geçiyor. Bunun dörtlüsü var. Onunla beraber bu olmuyor ortada. Ya en azından 4 tane de bir oluyor. Şimdi ben bundan bir tane daha yapmam gerekiyor. Benim ne eksik bunun için? Titanyum eksik. Böyle iyi oldu. Şey 3. 3, 3 evet. Böyle iyi. Şunu şuradan çekerim biraz sonra. Şimdi bize ne istediklerine bakalım. Üret delgi K1. K1. Ne oluyor bu? Titanyum istiyor. Demir istiyor. Bu enerji istiyor bir yandan da. İyi hoş da ben bunu nereye koyacağım? Enerji üretmem gerek benim. Onun için de rüzgar türbini yapmam gerek. Rüzgar türbini koymamız gerekiyor. Bunun nereye koyduğumun bir önemi olmaması gerek. Ben bunun üst katına çıkarım. Normal üstüne koymayı düşündüm de başta bir. Ben onun üstüne kesin çıkarım. Ve bunda herhangi bir kablo çekmeyeceğimiz için şöyle bir yere koyabiliriz. Bir demir daha lazım. Bir tane kurtarmaz bunu. Kaç tane, ne kadar veriyor bu enerjiyi? 1.2 veriyor. 0.5 bu. 0.35 bu. 0.5 bu. 1 bu. Aşağı 3 tane yap. 3 tane koyayım. Biraz yamuk duracak. Bir şey olmaz. Şu an 1.2'den 3.6 üretiyor olmamız gerek. Şimdi demir lazım. Demirle de o makineleri koyacağız. Onları nereye koyalım? Tahminimce bunun burası komple suyla dolacak. Bu tarafa fazla gitmek istemiyorum. Şu taraflara da büyürüm büyük ihtimalle. Şöyle şöyle dizeyim bu kıyıya. Kıyı olur büyük ihtimalle orası. Kaç tane koyalım? 2 tane yeter mi? 2 tane koyalım başta. Fazla demir yok şu anda. Birazdan şu eşyalarımı da almaya gideyim. Onları da getirelim. Orada da birkaç şey vardı. Ne kadar istiyordu bu? Ha, titanyum istiyor. Titanyum, titanyum. Ha, var şurada. Şununla beraber böyle bir, böyle de iki. Şimdi ekran üretmemi istiyor. Ekran, dünyalaştırma. Varmış eşyam. Şöyle yapalım. Buraya koyabiliyor muyum? Evet, koyabiliyorum.
Şöyle güzel olur ortaya. Şimdi dünyalaştırma. 0.52 bizim saniyede mi saatte mi? Saattir büyük ihtimalle. Evet, saattir büyük ihtimalle. Saatte 0.50 üretiyoruz. Sonra ekran planlar istiyor. Şunu istiyor. Silikon lazım. Silikon varmış. Bu fazla büyük müydü? Bu fazla büyük değil. Buna bir masa lazım aslında. Masa var mı? Var. Demir lazım ona da. Bunu da şöyle koyduk mu? Böyle güzel. Şimdi acıkmaya başlamışım. Bunu şöyle koyalım. Sen de enerji istiyor. Yine mi demir? He, ısıtıcı koyacağım. Ondan önce ben bir üretici mi? Üretici... Bir dakika. Üretim. O da demir istiyor. Ben bir şeye uçup geleceğim. Yok. Bunu alayım. Oksijen tüpü açıldı. Ben bir gidip geleyim hemen oradan eşyalarımızı alalım. Ekranları koydum. Üreticiyi koydum. Sandıkları getirdim. Başka kalmadı. Bizden istediğini şimdi ısıtıcı istiyor. Isıtıcı K1 istiyor. İridyum. İridyum hiç bulmadık. İridyumu nasıl bulacağız? Harita var mı şu an? Harita yok. İridyum. Ne taraftadır iridyum? Şu tarafa gitsem bulur muyum? Ben bir önce oksijen şeyi yapayım kendime bir iki tane. Anca kurtaracak gibi çünkü. Bir miktar oksijen su alayım. Şimdi oksijen şu. Bir tane daha oksijen alacağım. Ha, oksijen yok. Bunları kullanmasam çok iyi olurdu. Ne diye geçiyor? Oksijen tüpü K2. Silikon, titanyum, kobalt, magnezyum. Silikon, titanyum, magnezyum, kobalt istiyor. Alayım alabildiğimi. Şimdi bir ne eksik? Silikon eksik. Silikon bu mu? Evet bu. Şimdi bunu K2'ye yükseltelim. Kaça gelecek K2'de? Ve K2'de 200 oldu. Tamam, ilk baştakinin ilk katına geldik. Şimdi yok. Şöyle. Bana iridyum lazım. Oksijen aldım. Yemek aldım. Su almam gerek. Bir tane su alalım. Yanlış oldu. Yanlış tuşa bastım. Ondan sonra başka ne almam gerekiyor? Su, yiyecek, oksijen. Bir oksijen daha almam gerek. Bir tane daha oksijen yapalım. Böyle gidebiliriz. Ne tarafa gideyim? Bu tarafa gideyim işte. Şu gemilere de girmek gerek de.
Gemiye mi gitsek? Yok ya, vazgeçtim. Biraz uzakta zaten o. Birazdan iridyum çıkar karşıma büyük ihtimalle. Ama ne taraftayım? O tarafta mı, bu tarafta mı? Ne tarafta olduğunu unuttum. Ve yönü unutmamak gerek. Bunun işareti yok. Kaybolduğumuzdan direkt ölürüz büyük ihtimalle. Bakalım bunda ne var? Çip bu lazım olur bize. Tamam, bunlar lazım değil. Hadi yemeği alayım. Diğerleri kalsın. Şu an envanter küçük. Ne bulduysam almayacağım. Sadece önemlileri alıyorum. Aslında mod mu indirsem? En azından böyle onlu yüzde olmasa da bir beşli falan. Şunlar beşli dursa çok iyi olur. Karanlık tarafa geldik. Orada sandık var. Buz herhalde parıldayan. Buz evet. Bunda ne var? Bunda da çip var. Yemek var. Hadi bunu yiyelim birini. Gemi var o tarafta. Bunlar titanyum. Oksijen azalmak üzere. Bitmek üzere diyor. Oksijen bitti bitti. Hop, bir tane daha kullandık. Oraya girsem mi? Şuraya giriliyor herhalde. Oksijen olması lazım bunların mekanlarında. Yemek daha var. Ellemeyeceğim. Hadi de. Hani hiç yok burada şey. İridyum neydi o yok. Mağarada mı acaba? Mağaradaysa şu an çok ters yönde gidiyorum. Mağara öbür tarafta kalıyor olması gerek. Ve çıkmadığına göre galiba ters yöndeyim ben şu anda. Ben geri döneyim. Bir de öbür tarafa gidelim. Bari oksijeni karşılasın diye kobaltları toplayayım. Hazır gelmişken şu bitki tüpleri var. Onları yapabiliyor muyuz? Demir, buz, magnezyum. Buz olması lazım. Şurada buz var. Magnezyum ve diğerleri de olması gerekiyor evde. Demir istedi galiba. Magnezyum istedi galiba bir de. Bakayım, evet. Yönü var mı bunun? Yok. Bunun ortası yok. O zaman böyle koyalım. Buraya bitki ekmemiz gerekiyor. Bunu mu ekeceğiz? Yok. Bu böyle değil. Bunu yetiştirmek için değil. Buraya bunlardan koyacağız. 200'ü koyalım.
Bu bize oksijen sağlayacak sanırım. Dünyalaştırma. Evet, oksijen sağlıyor. Ne kadar sağlıyor? 0.39. Bir tane 0.39 ise ben ondan iki tane koyduydum mesela ısıtıcıdan. Yine iyi. Şimdi hazır mı? Her şey var. Hatta bir şey söyleyeyim. Bu kadar yetmez bana. Ben bir oksijen daha alayım. Su bir tane yeter mi? Yetmezse de bir tane daha var. Şu tarafta mağara olması gerekiyor. Oraya gideceğiz. Çok ilginç. Çok yakın her şey. Gezegenler, diğerleri. Diğer gezegenler bayağı yakın. Aha, mağara burası galiba. Bayağı yakınmış bize aslında. İnşallah buradadır. Burada da değilse bilmiyorum yerini. Kırmızı renk bir şeydi. Yani buranın atmosferi de kırmızı. Buradadır herhalde. Şuralar kırmızı kırmızı. Büyük ihtimalle onlar iridyum. Öyle mi? Evet öyle. Biz bayağı bayağı ters yöne gitmişiz. Galiba bizim gittiğimiz yer uranyum muydu? Şey var. Bunun bir de yeşili var sanırım. Belki onun yeridir. Kaç tane alabiliriz? Doldur doldurabildiğini. Çok lazım olacak. İki tane daha alüminyum aldık. Alüminyummuş o. Yani iridyum sandım. Bunu da alayım, basacağım oksijeni. Şununla beraber bir oksijen daha. Ver, bir tane daha iridyum alacağım. Ondan sonra gideceğim. Daha ne yapalım? Şunu da içelim. Bir tane daha iridyum alayım. Çünkü bayağı lazım olacak bize. Çıkabiliriz. Sandık var mı diye bakıyorum. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Alüminyumu at. Onun yerine bir tane daha iridyum al. Yani sandık var mı diye bakıyorum da karanlıktan belli de olmuyor. Her yer kıpkırmızı. Hiçbir şey anlaşılmıyor ki.
Böyle kıyı köşelere bakmak gerek aslında. Adamlar kıyı köşeyi bir yere koyuyor. Şimdi bizden ne istiyor? İlk adımlar. Isıtıcı K1 yapacağız. Ondan bir tane yapsak yeter. Ekran üretmemizi istiyor. İlerle. Sonra ne diyor? Gökyüzünün mavi olmasını sağla. 175.000 T'ye ulaş diyor. Biz de şu an sağ üstte bakarsak 560'ta T'miz. Yani bir tık uğraştıracak. Kullanmayacağım son tüpü. Aslında iki tüp daha varmış. Neyse o da bende kalsın. Şimdi demir ve silikon istiyor. Birkaç tanesini buralara sallayalım. Demir burada. Silikonumuz harika. Silikonumuz yok. Demir. Bir şey söyleyeyim. Bir de iki tane yapacağım ben. İki tane de ısıtıcı koyacağım. Demir alalım. Buluruz şuradan. Silikon. Bir silikon daha. Bunlar da demir. Yok, bu silikonmuş. Isıtıcıları nereye koyalım? Dışarıya koyamıyormuşuz. Mecbur içeriye koyacağız. İçeride nerede olur bunlar? Bunlar böyle sağ köşeye koyalım. Geri gidebiliyor mu? Gitmiyor. Aha, enerji bitti. Ne istiyordu? Demir istiyordu. Biraz daha demir. İki tane daha koyacağız. Demir. Demir kalmadı. Bununla beraber tekrar çalışmaya başladı. Bakalım. Şimdi enerji durumuna bakalım. Biz 6 üretiyoruz. Tüketim 4.85. 1.15 kalmış. Tam böyle 0,05'te kalmışız. Dünyalaştırmaya bakıyoruz. 0.30 oksijen. Yani şu şuraya koyduğumuz. Yetmez. Ondan bir tane daha koymam gerek. Sıcaklık iyi güzel. Sıcaklık şu an en yüksek. Basınç da 0.55. Şu an gayet iyi gidiyor. Bir ekran üretmemizi istiyor bizden. İlerleme ekranı. İlerleme ekranı. İyi hoş da ben nereden açacağım ilerleme ekranını? Nasıl açabilirim ilerleme ekranını? Aa, bir de sırt çantası 2 geldi. Doğru. Ona bakacağız. Bundan bir tane daha üreteceğim ben.
Şeyi açmaya çalışıyorum. Araştırma mıydı? Bir şey var. Bakayım onu nasıl açacağız. Buradan oluyor mu? Olmuyor. Ha, o buradan, pardon ha. Şimdi bize gerekenler. Şimdi bize ne gerekiyor? Güneş pili, güneş paneli. Bunu hallederiz. İç mekan merdiveni yok. Bunlar değil. Bitki tüpü. Bize bundan lazım. 500 PK istiyor. Oksijen için. Oksijeni 500 PK'ya ulaştır diyor. Oksijenin bizim kaç? PPQ'da daha çok var mı? Onu geç. İlerleme. Ha, bize bunu istiyor. Bunu açabilmemiz için bizim her türlü farklı dünyalaştırma aşamasındaki ilerlemelerini görüntüler diyor. Cildini açmak için 2 NK'ya ulaş diyor bana. Ben NK'ya nasıl ulaşacağım? Zaman geçtikçe açılır artık. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bunu şimdi şöyle koyalım. Nasıl koyayım? Neyse, şöyle yapalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum atarsanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.